Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, peş peşe İHA saldırıları sonrası Biden'dan kritik açıklama geldi. Karşılık vereceğiz, hepsini vuracağız dedi. G yirmi Liderler Zirvesi sonrası açıklamalarda bulunan Amerikan Başkanı Joe Biden, toplantılarının verimli geçtiğini belirterek Suriye'de Irak sınırındaki Amerikan güçlerine yapılan İHA saldırılarına karşılık vereceklerini söyledi. İtalya'nın başkenti Roma'da G yirmi zirvesine katılan Amerikan Başkanı Biden, zirve sonrasında basın toplantısı düzenledi. Zirve kapsamında çok verimli görüşmeler yaptığını belirten Biden, dün İngiltere Başbakanı Johnson, Başbakan Merkel ve Cumhurbaşkanı Macron'la yaptığımız toplantıda İran'ın nükleer silah elde etme konusunda engellemenin en iyi yolunun diplomasi olduğuna yönelik inancımızı yineledik ifadelerini kullandı. Biden, üç liderle İran'ı ciddi ve iyi niyetle müzakereleri yeniden başlatması konusunda teşvik etmenin yollarını da ele aldıklarını kaydetti. Bir gazetecinin Kasım sonuna kadar anlaşmaya dönmezse İran'a yönelik bir yaptırım olup olmayacağına ilişkin sorusuna Biden, bu konunun nasıl çözüleceği, bu anlaşmanın ilk haline ortak olan dostlarımızın bizim yanımızda olmalarına, İran'a dönmediği takdirde ekonomik bir bedel ödeme konusunda istekli olmalarına ve eylemlerine bağlı olacak yanıtını verdi. Suriye'de Irak sınırındaki El Tanf üssünde konuşlu Amerikan güçlerine yönelik İHA saldırısına yanıt verip vermeyeceklerine ilişkin bir soruya da Biden, Amerika'nın her zaman yaptığı gibi Amerikan güçlerine ve menfaatlerine saldırılara karşılık vereceklerini ifade etmişti. İran'ın Amerikan güçlerine yönelik İHA saldırısında Amerika askerlerinden otuz iki asker yaşamını yitirmişti. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.